Ailelere, işte bir zaman sahipsek eğer servetlere güvenmemenin, çünkü hayatta her şeyin değişebileceğini ben görerek, yaşayarak öğrendim. kırk yaşından sonra başladığı e, seramik sanatıyla yurt dışında sergi açıyor ve tekrardan gerçekten seramiği hayatımızın içine sokuyor. Halbuki Türklerin baş sanatıyken çok geride kalmış.
Sokuyor, evet.
on sekizinci yüzyıldan beri unutulmuş bir sanat, yüzyıldan beri tekrar ortaya. Ama bütün bunlar e, bizlere yani şunu öğretmeli. Süreyya'yı öğretmiş, bana öğretti, Türkan Saylan'ı dahi. Yani o da e, köylere gidip cüzamları tedavi ediyor ama o da gayet e, varlıklı bir aileden geliyor başında. E, varlık kalıcı değil. Ün, saltanat, işte o vezir babalar, paşa dedeler, bunların hiçbiri kalıcı değil. Hayata bakışın çok önemli. E, ayakta durabilme gücün çok önemli. Bir kadın olarak özellikle, yani kadınların horlanmakta olduğu bir ülkede
Böyle konuşunca e, kadınlarla e, bizim başaracağımızı düşünüyorum. Yani Türkiye olarak Atatürk'ün bize en büyük mirası bu herhalde. Kadınların önünü açmış ta o zamanlarda. Şaşalı dönemler olmuş.
kadınları erkeklerle eşit sağlaması çok önemli.
Eş Çok.
Yani Atatürk'ün gözünde ve onun cumhuriyetin içinde biz miras hakkında, velayet hakkında, eğitim hakkında, siyasal seçme seçilme hakkımızda, çalışma hayatında her türlü alanda erkeklerle eşitlendik. Ama ben erkeklerden çok daha güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü e, yaşam enerjisini çocuklarına anneler veriyor, babalar vermiyor. Dolayısıyla biz erkeklerden daha güçlüyüz. Doğurgan olan da biziz. Onun için biz istediklerimizi, bugün bize verilmeyenleri yahut bizden gasp edilmekte olan hakları geri alabilecek güce sahibiz.